Benim özel yatağım çok yumuşak. Ben ayları temizliyorum.
Sen de benim evimi görmek ister misin?
Tabii ki de görürüm. Ben biliyorum evini zaten.
Bir kat yukarıda.
Aa, ne güzelmiş evin.
Burada da var.
Çok güzel evin valla. Aa, burada da cam var. Çok güzelmiş. Beyefendi. Aa, beni çağırdı.
Bey.
Bir de seni çağırdı. Gel.
Ama hanımefendi de vardı.
Unutuyor işte. Erkek ya. O biraz unutkan bir adamdır. <laughs>
Unutkan Bey.
Merhaba. Ne oldu? Ee, para vermeyi unuttu. Evin parası ödenir. Versin kız çabuk. Ver çabuk. Polisi arayacağım ya.
Kaç lira? Kaç lira?
Ee, em, üç yüz T L. Buralar. Verdin mi parayı? Tamam.
Aldım.
Hadi evinize gidebilirsiniz efendim. Bir şey diyebilir miyim Efneci? E, ben de senin evinde kalabilir miyim?
Neden?
Karanlıklardan korkarım ben.
Tamam.
Hayır, burası merdiven. <laughs> Orası başka köylünün. Bak ben, ben buradayım.
Anne neden orada kaldın?
Hey, hadi arkadaşım. Em, eve.
Hanımefendi, beyefendi.
Arkadaşım neredesin?
Ha, buradayım. Hanımefendi, beyefendi.
Hadi sen. Hadi arkadaşım yukarı çıkalım. Evinde kalabilir miyim? Senin iki tane yatağın yok mu?
Var. Sen düşersen de bu örtüye düşüyorsun.
He?
Düşersen bir şey olmaz çünkü bak burada örtü var.
Tamam hadi yatalım.
Gece lambasını aç.
Ben uyuyayım.
Sen bekle, buraya gece lambası koydum.